Selam. Hoş geldin. Bugün ASMR'ın karanlık yüzünü konuşacağız biraz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Videoyu beğenerek bana destek olursan sevinirim, sevinirim, sevinirim. Hype puanı özellikle yardımcı oluyor ve yorumların çok yardımcı oluyor. Bunun için teşekkür ederim ve konu hakkındaki fikirlerini de bekliyorum yorumlara. Ben şimdi konuşacağım. Tamamen kendi gözlemlerim, kendi yaşadığım veya bildiğim şeyler. Ve bunlardan da nasıl denir ki? Ya işte yanlış, yalan bir şey olmayacak. Hepsi bildiğim, gördüğüm şeyler olacak diyeyim. Nereden başlasam bunu çok hani böyle açıkta konuşmak istemiyorum. O yüzden bir tık şey yapacağım. Şimdi bu ASMR işte rahatlamak, uyumak için falan var zaten, biliyoruz bunu. Biz bu amaçla kullanıyoruz falan. Yani izliyoruz, dinliyoruz. Ama bildiğiniz gibi yani bence birilerinin önüne illa çıkmıştır. Daha böyle farklı amaçlarla diyeyim kullananlar var. Şimdi bunda şuna da nasıl denir? Birine veya bir şeyde kızamıyorsun bunda çünkü bu iki taraflı bir durum oluyor her zamanki gibi. Arz talep yani. Hani istendiği, sevildiği için yapılan bir şey ama yani seviliyor. Her sevilen şeyi de yapacaksak yani. <laughs> Neyse örnek vermeyeceğim. Ya demek istediğim şu, şöyle başlayalım. Özellikle son zamanlarda şunun sayısı çok arttı. Ben özellikle yabancı kanallarda, videolarda çok takip ediyorum neler yapılıyor diye. Böyle ünlülerin falan ASMR yaptığı videolar çok var. Birkaç dakikalık falan yapıyorlar, biliyorsunuzdur. İnanılmaz bir reklam oluyor, tanıtım oluyor, çok da izleniyor falan böyle. Bunlardan da böyle gaza gelerek falan herhalde bazı film yıldızları falan diyeyim, hani anladınız siz. İnanılmaz derecede böyle ASMR videoları çekmeye başladı. Ya zaten ASMR yaz işte, ne bileyim mouth sounds falan yaz. Hani görüyorsunuz zaten, hani bu şey bir şey, gizli bir şey değil, hani sadece benim gördüğüm bir şey değildir. Yabancı kanallarda bu çok arttı. Türklerde de çok var, böyle çok demeyeyim de var yani böyleleri. Yani işte bu şeye kadar gidiyor. Parayla üyelik satmaya farklı platformlardan falan ona kadar gidiyor. Bu arada Formam Benfica <laughs> Kerem Aktürkoğlu forması. Bilmiyorum, merak eden olur mu ama ben Fenerbahçeliyim. Şaşırmayın. Kerem geldi yani sonuçta bize. İşte neyse, bu işte üyelik satmaya kadar gidiyor. Bir iki benim bildiğim yani Türk kanalı var bu. Biri çoğu kişi zaten biliyordur. İsmini vermeyeceğim ama kimsenin. Birisi daha böyle genç bir kanal. Benim de bildiğim bir kanal. Bir şey gördüm. Bu video çekme fikri nereden geldi aklıma? Onu söyleyeceğim. Aklıma geldi çünkü. Bir tane daha yine genç bir kız. Bir şeyini gördüm böyle bir tık serzeniş mi denir? Haklı yani kız, ona bir şey demiyorum da. Bir post paylaşmış, bir gönderi YouTube'da. İsyanda yani haklı olarak tüm videolarını falan silmiş. Video çekmiyor artık bildiğim kadarıyla, görmüyorum da. Yabancılarda çok var. Ama Türklerde bence daha da çok. Özellikle erkekler tabii ki. Hadi abaza diyeyim, abaza insan çok var ve bunu nasıl denir böyle? Her kanalda görüyorum ya. Yani bazı kanallarda görüyorum diyeyim. Yorumlarda. Ya işte isim falan vermeden konuşmak da zor oluyor da. Böyle bir erkek kitlesi var diyeyim. Çok tüm samimiyetimle söyleyeceğim ya. Yani mesela bir erkek kıyafet tırmalama videosu istiyorsa sebebi bellidir, hani anladın mı? Çok bellidir hani bunu anlamayanlar var. Anlayanlar var, işine geliyor ve yani anlamamazlıktan geliyor veya anlayıp rahatsız olanlar var. İşte bu üçe ayrılıyor. Üreticiler de yani video çekenler de. İşte bu biraz hayat görüşün ve işte ne yapmak istediğine bağlı değişiyor. Mesela bir tane işte dediğim gibi genç kız var, anlıyor. Çünkü daha da fazlası da geliyordur bu arada, abartısı da geliyordur. Ben tahmin edebiliyorum erkeklerin ne yaptığını, nasıl konuştuğunu falan yani isteklerini veya o rahatsız oluyor, siliyor gidiyor. Diğeri var, aa canım çok tatlısın şöyle böyle yapıyor herkese. Ama onların niyetleri belli ve o niyetleri anlıyor. Bir de gerçekten saf olan ve anlamayanlar var mesela. Onlara da üzülüyorum bir tık. Çünkü bu anlaması gerekiyor. Çevresinde hep böyle insan olacak ve bunlarla bir şekilde şey yapmak, yani tanımak Sorun, anladın mı? Bunun daha büyük sorunları getiriyor yani sonra işte şimdi çok böyle şey konulara girmeyeyim ama insan tanımak önemli yani, onu söyleyeyim size. Çok basit sandığınız düşüncelerin arkasında ben böyle çok farklı fikirler falan oluyor genelde. Kimse öyle bir şey basitçe kolay bir şekilde söylemiyor. Yani hep farklı bir düşünce oluyor arkasında. Siz daha onları tanıyamazken işte sıkıntılı insanlar tanıyamıyor oluyor yani. Özellikle genç kesim diyeyim. Ya bilmiyorum. Böyle bir farkındalık falan gerekiyor benim. Hani bu konunun düzelmesi için bence ve buna da çok mümkün görmüyorum, o ayrı. Ya işin özü şu. Özellikle bilmiyorum, kadın video çeken bu videoyu izler mi? Kadın olup video çeken birisi ama maalesef ben size söyleyeyim. Bu hem bilmiyorum erkek olduğum için bir tık da gerçekten gözlemlerim ve bildiğim şeyler, hani yabancılarda bu tarz bir sektör varken Türk insanının da zaten hani bu tarz şeyini biliyorken işte kelimeleri vermeden çok konuşmak şey gibi duruyor ama hani Abbas'a dedik yani, oradan devam edelim, anlayın yani abi, kızlar anlayın hani bunları, bunlar <laughs> bir erkek senden niye kıyafet tırmalama videosu istesin, gözünü seveyim, bu kadar saf olmayın ya, bu kötü bir şey yol açıyor ileride, onu demek istiyorum. Yani tanıyamıyorsunuz hiçbir şey, dünya o kadar toz pembe bir yer değil yani. Ama işte o da niye istiyor? Başkasına yazıyor. Başkası aa canım çok tatlısın tabi yaparım falan diyor mesela. Ya bu bir örnek, bunun başka istekler de var mesela. Var mı benim <laughs> radarıma yakalanan diyeyim böyle birkaç erkek insan var. Kafayı yemelik yani. Erkek de değil yani bu muhtemelen incel tipler yani. Yaşı büyük olup da bunu yapan da var bu arada ya, profil fotoğraflarını görüyorsunuzdur. Hani bakın o insanlara, şimdi yine isim vermeden, isim de bilmiyorum da. Bakın o adama, yorum attığı kanallara bakın. Niyeyse hep böyle, anladınız siz işte, ne bileyim güzel bir kadına yorum yapıyor. Ya da işte video olarak yorum yaptığı video tarzları belli falan böyle. Neyse ya, fazla şey yapmadan bunlar böyle bir tarafı var ASMR'ın.
Türkiye'de daha işte şey böyle direkt böyle parayla üyelik satmaya gelemediler maalesef. Ucundan ucundan yapıyorlar. Benim tek amacım farkındalık yaratmak gerçekten. İzlediğiniz kanal varsa ona söyleyin yani, bilmiyorum, yorumuna yazın ya da böyle yorumlar görüyorsanız cevap verin bir şekilde. Çünkü her şey bir şekilde böyle ufak ufak başlıyor yani, anladın mı? Zaten direkt başlayan bir şey olmuyor. Böyle başlıyor başlıyor ve gelişiyor. Lütfen aklımızı kullanalım yani, insanın oğlunun en önemli farkı diğer canlılardan ne? Akıl. Aklımızı kullanalım. İşte bazıları fazla kullanıyor, işine geliyor. Ama işte kullanmayıp da böyle akılsız davrananlardan olmayalım. Çünkü beni çok rahatsız ediyor yani. Üzüyor da bu arada. Mesela birinin niyetinin anlaşılmaması da çok üzüyor. Ben mi üstün zekayımda herkesi anlıyorum. Hani ben mi? Yo değil ama işte niye anlaşılmıyor? Niye insanlara böyle ne denir prim veriliyor, istedikleri yapılıyor falan, onları da anlamıyorum. Neyse. Bu kadar yeter. Yanlış hiçbir şey söylemediğimden ben eminim. Eğer ki siz benim yanlış olduğumu düşünüyorsanız bence bir gözlemlerinize bir dikkat edin, bir tekrar bir bakın böyle etrafa. Yani ASMR çerçevesinde konuşuyorum. Dediğim örneklerden çok var çünkü. Bunu Selçuk abi de söylüyordu. Videonun sonunda olduğu için hadi isim vereyim. Şey olarak zaten aynı tarafta olduğumuz için bir ASMR kanalı biliyorsunuzdur. Ona da yani vefat etti deniyor. Allah rahmet eylesin, öyle bir şey varsa bilmiyorum. Onun da böyle videoları vardı. Özellikle bir isim üzerinde çok biliyorsunuz konuşuyordu. Dediğim tarzda bir kadın, bir isim. Neyse. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Sadece şunu söylüyorum. Kimse saf değil. Lütfen siz de kendinizi kullandırtmayın. Yani akıllı olun. Lütfen, özellikle genç kızlar, lütfen akıllı olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.